Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. Bu hafta sizlerin istekleri üzerine Türkiye'nin en modern, en son teknoloji işletmelerinden birisini göstereceğim, onu tanıtacağım. Balıkesir Gönen ilçesindeki Aksu Hayvancılığı gezeceğiz. Peki nasıl bir işletme? İçi nasıl, dışı nasıl, araziler nasıl, koyunlarla nasıl baş ediyorlar, nasıl yemliyorlar, kuzular nerede doğuyor? Bütün bunları konuşacağız. Ama önce abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca videoyu beğendiğinizde beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hadi şimdi lafı fazla uzatmadan işletmemizin içine doğru gidelim. İşletmeyi gezeceğiz. Geze geze anlatacağım sizlere. Bu arkamda gördüğünüz işletmenin doğumhanesi. İçeride kuzulu koyunlar var. Nasıl bir ortam, nasıl bir yer onları göstereceğim şimdi. Yukarıda bunun gibi iki büyük bina daha var. Bütün hepsini yavaş yavaş sırayla anlatacağım. Hadi şimdi doğumhaneye doğru gidelim. Anneler meradan geldi. Şu an kuzularıyla beraber vakit geçiriyorlar. Anneler yemlenene kadar kuzular anneleriyle beraber kalacak. Daha sonra içerideki kuzu bölmesine geçecekler. Ama şu an onların anneleriyle beraber buluşma ve süt emme vakti. Hadi içeri girelim. Evet arkadaşlar, şu an damın içerisindeyiz. Sizlere damın içerisini göstermeye çalışacağım. Az önce dışarıdan gördüğünüz kuzulu koyunlar anneleriyle beraber işte burada bu bölmede bulunuyorlar. Yerlerde ızgara sistemi var, görüyorsunuz. Otomatik bant var. Yem karmadan dökülen yem direkt otomatik banda gidiyor ve banttan da şuradan dökülüp banttan da bu hat üzerinde komple koyunlar yemlenmiş oluyor. Dolayısıyla koyunları yemlemek için içeriye hiç kimsenin girmesine gerek yok. Şimdi yeni doğan kuzular için oluşturulmuş tekli bölmeleri göstereceğim. İşte böyle görmüş olduğunuz bu tekli bölmede kuzular anneleriyle beraber on beş gün kalıyorlar. Şu an doğum dönemi bittiği için tekli kuzulu bölmeleri tamamen boş durumda. Burada da annesi ölmüş ya da annesinin memesi kör olan kuzular bu bölmeye alınmışlar. Burada onlara düzenli olarak süt içiriliyor. Bu kuzular da şu an biz onlara süt vereceğiz sandığımız için.
Hepsi bize doğru geliyorlar. Daha sonra buradaki görmüş olduğunuz bölmelere geçiyor arkadaşlar. Anneleri yem yerken bu bölmelerin kapıları kapatılıyor. Burada kuzular, burada gördüğünüz gibi yemliklerden, aynı zamanda bu tarafta görmüş olduğunuz otluklardan yemlerini ve otlarını tüketiyorlar. Az önce de bahsettiğim altta bir ızgara sistemi var. O yüzden yerler her zaman temiz. Burası yıkanmış değil. Ee, burası kuzular, koyunlar dışkılarını yaptığında kolaylıkla aşağıya düşebilecekleri ve aşağıda gübrenin muhafaza edildiği bir ortam var. Birazdan oraları da göstereceğim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi şu an koyunlar kuzularıyla beraber. Koyunlara yem verileceği zaman şu ileride görmüş olduğunuz bir kapı var. O kapı kapatılıyor. Bu kapı kapatıldıktan sonra kuzular sağ tarafa, koyunlar sol tarafta, bu tarafta kalacak şekilde ayrılıyorlar. Dolayısıyla anneler de rahat bir şekilde yemlerini yiyebiliyorlar. Kuzular da bu bölmelerde rahat bir şekilde yemlerini yiyip dinlenebiliyorlar. Peki işletmenin öbür tarafında ne var? Hadi öbür tarafa çıkalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ciddi bir kot farkı var. Şu an bu merdivenlerden inmemiz gerekiyor aşağıya gitmek için. Çünkü aşağıda dört metre yüksekliğinde gübre çukurları var. İşte görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki merdivenlerden indikten sonra aşağıya ulaşıyoruz. Aşağıda traktör yolunun bulunduğu yerin altı depo olarak kullanılıyor. Hayvanların altında kalan gübre çukuruysa işte burada gördüğünüz gibi yukarıda hayvanlar var, koyunlar, kuzular var. İşte burası gübre çukuru. Hayvanların bütün yapmış olduğu dışkı aşağıya iniyor. Şu an temizlik aşamasında aşağısı boşaltılıyor. Kepçeyle içeri girip rahat bir şekilde gübreyi alıp romorka sarıp arazilere götürüp gübre olarak kullanılabiliyor. Oldukça faydalı bir yapı tarzı arkadaşlar. Şöyle binayı arkadan da göstermiş olayım sizlere. Şöyle binayı görmüş olun. Şimdi yan tarafa geldik. Hadi yukarı çıkalım. Koyun damları nasıl? İçeride onları görelim. Evet, yukarı gidiyoruz. Evet arkadaşlar, koyunların yaşadıkları bölmelere geldik. Koyunlar şu an merada oldukları için koyunların olduğu bölme gördüğünüz üzere bomboş. Aynı şekilde bant sistemi var. Bant sistemiyle besleniyorlar. Burada maşallah diyelim koçlar var. Koçları görüyorsunuz. Yeni kırkıldılar. Burada da toklularımız var. Bunlar büyüyünce koçluk yapacaklar. Şimdilik burada dinleniyorlar.
Bir ufak kuzulu koyun bölmesi daha görüyorsunuz. Kuzular anneleriyle beraber yemleme saatine kadar beraber kalıyorlar. Yemleme saatinde ayrılıyorlar. İşte burada kuzularımız görüyorsunuz. Damın, damın havalandırma sistemini şöyle yapayım. Yukarıda sizlere göstermeye çalışıyorum. Oldukça müthiş bir bina. Oldukça müthiş bir yapı. İşte burası da yukarıda damın havalandırma sistemi. Aynı zamanda yandaki pencereler burada görüyorsunuz. Bu gördüklerinizin tamamı otomatik arkadaşlar. Pencerelerin açılması, kapanması, havalandırmanın açılması, kapanması tamamen elektronik bir sistem. Diğer dama doğru gidelim. Yem karmamızın yanından geçiyoruz şu an. İşte bu yem karma. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi yem karma kardığı yemi buradan paletin başına koyuyor. Platform sona kadar bütün yemi taşıyor. İşte burası da yemin karılıp hayvanlara verildiği yerlerden birisi. Arkamda görmüş olduğunuz pano bütün tesisin havalandırması ve pencerelerini kontrol eden pano. Buradan istediğiniz pencereyi açıp istediğiniz pencereyi kapatabiliyorsunuz. Bu da işletmenin kontrol paneli. Onu da göstermek istedim. Burası işletmenin yapay meralarından birisi. üç yüz dönüme yakın bir arazi üzerinde kurulu olan bu işletmede işte burada görmüş olduğunuz gibi sulama sistemiyle bu meralar tellerle bölmeye ayrıldıktan sonra komple sulama sistemiyle sulanıyorlar. Aşamalı otlatma yapılıyor. Bu sistemin aynısı işletmenin diğer tarafında da mevcut. Aynı zamanda yan taraftaki arazilerde, şu ileride gördüğünüz tepelerde şöyle göstereyim. Koyunların otlatılması için kullanılan yerler. Evet arkadaşlar, burası koyun yıkama yeri olarak tasarlanıyor. Daha henüz bitmedi. Yapım aşamasında. Bunu da göstermiş olalım. Evet. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Arkamda sulanan araziler uzanıyor. İşletme yaklaşık üç yüz dönüm arazi üzerine kurulu.
Şöyle damlar arkamda görüyorsunuz. Evet, burada da arazilerin diğer tarafını görüyorsunuz. Yine burada depo yapımı var. Yemlik yapılıyor buraya. İnşaatlar devam ediyor hala. Buraya da bin dört yüz metrekare kapalı alan son teknoloji bir çadır yapılıyor. Bununla alakalı da sizlere özel bir program yapacağım. Evet arkadaşlar, işletmenin üst tarafındayız. Şöyle bir uzaktan size işletmeyi göstermek istedim. Koyunlar aşağıdaki damlarda. Burası da işletmenin arazileri. İleride görmüş olduğunuz su deposu beş yüz yirmi tonluk. Arazi o su deposunun arka tarafına doğru da devam ediyor. Aynı şekilde buradan aşağılara kadar iniyor. Bütün her yer tamamen sulama sistemiyle çevrili. Etrafı ormanla çevrili. Harika bir manzara. Müthiş damlar. Şu şekilde göstereyim. Damlar da burada arkadaşlar. Az önce oradan geçtik. Evet, arkamda görmüş olduğunuz bu yere bin dört yüz metrekare kapalı bir çadır sistemi yapılıyor. Çadır damı yapılıyor. Buraya bin dört yüz metrekare alanı kapatacak kadar müthiş bir çadır sistemi kuruluyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından bakalım isterseniz. Tabii daha yapım aşamasında henüz. Bitmiş değil. İşte burada görmüş olduğunuz yerin altı arkadaşlar drenaj sistemi yapıldı. Müthiş bir sistem. Bu çadırla alakalı sizlere ayrıntılı bir video çekeceğim. Burada hayvanların idrarları, suluklardan dökülen sular tamamıyla emilerek burada görmüş olduğunuz borular vasıtasıyla buraya çukura geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü turumuzu sonlandırıyoruz. İşletme gezmekle bitecek gibi değil. Daha sonraki videolarda istekleriniz olursa tekrar bu işletmeye değineceğiz arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatarak sizleri sıkmak istemedim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone değilseniz abone olmayı, beğendiğiniz videolara da beğendim işaretine basmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.